Star Trek Strange New Worlds üçüncü sezonu, üçüncü bölümünde Klingonlar ve zombilerle dolu korku dolu mükemmel bir macera sunuyor. İkinci sezondaki heyecanlı anları sonlandırıp ardından eğlenceli bir düğün macerasıyla devam eden Strange New Worlds üçüncü sezonu, üçüncü bölümünde daha da ciddileşiyor. Hikaye, Kaptan Pike ve Kaptan Batel'in, Batel yeni gemisinin komutasını devralmadan önce birlikte geçirdikleri son birkaç günün tadını çıkarmalarıyla başlıyor. Ancak Pike, Batel'i baygın halde bulduğunda, önceki yaralanmasından kalan Gorn dokusunun tedaviye rağmen geri döndüğünü öğrenirler. Kaptan Pike ve Doktor M'Benga, dinamik bir ikili oluşturuyor.
Shuttle to Kenfori ana hikayesine dalıp Pike ve M'Benga'nın uzak görevine hızla odaklanıyor. Her zaman romantik olan Pike, Batel'i kurtarmak için Yıldız Filosu kurallarını çiğnemeye bile razı, ancak hayat kurtaran Çimera çiçeğini bulma görevinde M'Benga'ya eşlik etmekte ısrar ediyor. Pike ve M'Benga, Kenfori'ye bir mekik uçururken geçmiş görevlerini anıyor ve izleyicilere uzun zamandır devam eden dostluklarını hatırlatıyorlar. Strange New Worlds, karakterlerine birbirleriyle kendileri olabilmeleri için zaman tanıdığında, çoğu zaman en iyi performansını sergiliyor ve Pike'la M'Benga'nın kahkahalarını paylaşmak harika bir deneyim. Pike ve M'Benga, Kenfori'yi keşfederken, gezegende yaşam belirtisi olmamasına rağmen bir hayvan tarafından yutulmuş gibi görünen tuhaf kalıntılarla karşılaşırlar. Klingonlar gelip zombiler ortaya çıkınca, bölüm tam bir korku filmine dönüşür. Pike ve M'Benga, yalnızca güvenilir dostların yapabileceği gibi omuz omuza savaşarak harika bir ikili oluştururlar. Pike, Batel'in muamelesi hakkındaki parçaları bir araya getirdiğinde, normalde soğukkanlı olan Pike'ın, var olmayan başka bir çözüm için yalvardığı trajik bir sahnede M'Benga ile karşı karşıya gelir. Anson Mount ve Babs Olusanmokun olağanüstü performanslar sergilerken, Shuttle to Kenfori, karakterlerin dostluğunun birçok yönünü ele alıyor.
Klingonlar, zombiler ve Gorn melezleri. Aman tanrım! Pike ve M'Benga, Kenfori'de Klingonlar ve zombilerle savaşırken, Batel vücudunu tahrip eden Gorn D N A'sının verdiği acıyla mücadele eder. Teğmen Spock, Batel'e zihin birleştirme kullanarak yardım etmeye çalıştığında, ikisi de Gorn'u görür ve Gorn D N A'sının Batel'in vücudunu nasıl etkilediği sorusu ortaya çıkar. Bu arada, Teğmen Erika Ortegas, Klingonların Pike ve M'Benga'ya neler yapabileceğinden endişe ederek köprüde bir numaraya karşı koyuyor. Ortegas'ın daha fazla ekranda yer alması güzel ve Una'nın Enterprise'ın başında olması her zaman harika. Gezegende Pike ve M'Benga, Klingon lideri Bayta onları yakalayıp M'Benga'yı takip ettiğini açıklayana kadar zombilerle mücadele eder. Shuttle to Kenfori bölümü, Strange New Worlds ikinci sezon Under the Cloak of War bölümüyle şaşırtıcı bir bağlantıya sahip olduğunu ortaya çıkarır ve sonunda M'Benga'yı Büyükelçi Dakrah'ı öldürme kararıyla yüzleşmeye zorlar. M'Benga'nın Dakrah cinayetinin çözümü biraz fazla kolay görünüyor. Çünkü sonunda her şey güzelce toparlanmış. Yine de Bayta, nispeten az sayıdaki sahnesinden en iyi şekilde yararlanan eğlenceli bir karakter ve M'Benga, Strange New Worlds serisinin en iyi düzenli karakterlerinden biri olmaya devam ediyor.
Shuttle to Kenfori, karakterlere derinlik katmaya ve ilişkilerine dalmaya devam ediyor.
Babs Olusanmokun, M'Benga'yı sevimli ve güvenilir ama aynı zamanda düşmanınız olmasını istemeyeceğiniz biri olarak göstererek bölümün asıl yıldızı. M'Benga, Shuttle to Kenfori boyunca pek çok harika an yaşıyor, ancak Pike ve Batel için de iyi bir bölüm. Pike, hem M'Benga ile olan dostluğu hem de Batel'le olan aşkı çeşitli şekillerde sınanırken bir kaptandan daha fazlası oluyor. Strange New Worlds'un Pike'ın insan olmasına olanak tanıması ve Marie'nin kaderini kabullenmekte zorlandığı ve hem ona hem de M'Benga'ya saldırdığı daha savunmasız anlarını göstermesi hoşuma gidiyor. Shuttle to Kenfori, Star Trek'in istediği zaman korku türünde de başarılı olabileceğini kanıtlıyor ve şaşırtıcı derecede kanlı zombi katliamları sunuyor. Bölümün zombilere bilimsel bir açıklama getirmesini, bunu odak noktası haline getirmemesini ve hikayeyi karakterlere odaklamasını beğendim. Not: Bölüm beni birden fazla kez güldürdü. Özellikle Pike, M'Benga ve Bayta'nın zombilerle mücadele ettiği ve yaralı Pike'ın sonunda birini öldürdüğü anı çok seviyorum. M'Benga ona hafifçe etkilenmiş bir şekilde bakıp, "Bir tane yakaladın," diyor. Pike da, "Skor mu tutuyorsun?" diye cevap veriyor. Gerçek korku, duygusal karakter anlarıyla ve mükemmel yerleştirilmiş mizah dokunuşlarıyla Shuttle to Kenfori, Star Trek'i harika kılan her şeye sahip. Bölümün üç ana hikayesi birbiriyle mükemmel bir şekilde harmanlanıyor ve Star Trek Strange New Worlds şu anda televizyondaki en eğlenceli bilim kurgu dizilerinden biri olduğunu kanıtlamaya devam ediyor.